Hoş geldiniz kıymetli dostlar. Dünya işlerini tamamen bırakmanın ve sırf ahirete yönelik çaba göstermenin insanı Allah'ın has ve gerçek kulu yapacağını düşünebilirler. Toplumumuzda maalesef zaman zaman şahit olduğumuz böylesi değerlendirmeleri ve bu türden hatalı anlamları gidermek için birkaç temel noktayı mutlaka hatırlatmamız lazım. Öncelikle İslam'ın servet ve dünyaya bağlanma konusundaki gerçek görüşünü en somut ve en çarpıcı şekilde gözler önüne seren şu menkıbeye bir göz atalım. Bir adam bir şeyhin methedildiğini duyar. O şeyh efendiyi o kadar çok methederler ki dayanamaz, gidip görmek ister. Hayli yol aldıktan sonra bir yerde hasat yapmakta olan işçilere rast gelirler. Şeyhi tanıyıp tanımadıklarını sormak ve en kestirme yolun hangisi olduğunu öğrenmek için yanlarına varır. Onlarsa elbette tanıdıklarını, zaten çalıştıkları bu geniş arazinin de şeyhe ait olduğunu söyler ve yolu tarif ederler. Bizimki çok şaşırır, bir şeyhin böyle geniş arazileri olur mu hiç diye düşünceye kapılır. Derken daha ileride bağlara, bostanlara, hayvan sürülerine rastlar. Bu karşılaştıklarının hepsinin de Şeyh Efendi'ye ait olduğunu öğrendikçe şaşkınlığı son haddine varır. Dünyayı böylesine ele geçirmiş bir şeyhin, şeyhlikle hiçbir alakasının olamayacağını düşünür. Fakat onca yol tepmişken yine de bir görüp o zengin şeyhe şöyle bir sitemli selam vermek ister. Adam şeyhin evine varır, içeri girer ve elindeki değerli bastonunu eşiğe bırakır. Bastonunu rahatça görebileceği bir yere oturur. Çünkü çok kıymetli bastonunun kaybolmasından endişe etmektedir. Derken Şeyh Efendi hoş geldin demeye gelir. Selamlaşmanın hemen ardından o sistemini hazırlamaya dursun, Şeyh Efendi şöyle der. Beyim, o gördüğün bütün mal mülk var ya, gerçekten hepsi bana ait. Duydukların yanlış değil. Fakat şundan emin ol, o servetimin tamamının değeri benim gözümde senin şu bastonuna verdiğin değer kadar bile değil. İşte Müslüman budur. Müslüman olarak istediğin kadar zenginliğe sahip olabilirsin. Fakat servetini asla putlaştıramazsın. Yani servetine taparcasına bağlanamazsın. Müslüman bir zengin şöyle düşünür. Bunları bana veren Allah'tır. Dilediği anda da geri alabilir. Ben bir emanetçiyim. O yüzden bu imkanlarımı Allah'ın rızasını kazanacak ve insanların hayrına olacak şekilde kullanmalıyım. Evet, anlattığım menkıbeden çıkarılacak asıl ders, İslam'ın kesinlikle dünyadan el etek çekmeyi değil, tam aksine alan el yerine veren el olmayı emrettiği gerçeğidir. Kendini bütünüyle ibadete adayıp diğer insanların karnını doyurmasını kesinlikle tasvip etmez. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendini ibadete vererek eşini dahi ihmal eden bir sahabiye “Ey Osman, bize ruhbanlık emredilmedi" diye uyarmıştır. Biz de bu hayatta refah ve huzuru, ahirette de ebedi saadeti istemekle yükümlüyüz. Nitekim biz Müslümanlar bütün namazlarımızı Allah'ın şu ayetlerini okuyarak sonlandırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz bize bu dünyada da iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik ve güzellikler ver. Sadakallahülazim. Müslümanların dünyada öyle zenginleri bulunmalı ki bu zenginler şımarık olmayan yaşantılarıyla, iscinin hakkını tam veren tutumuyla, yoksula kol kanat geren tavırıyla ve insanlar için mümkün olduğunca en faydalı ve en hayırlı işleri yapan örnekleriyle parmak gösterilsinler. Gayrimüslimleri kendilerine hayran bırakıp onların hidayetine vesile olsunlar. Evet, öyle zenginlerimiz olsun ki medyasıyla bütün insanlığa hakkı ve hakikati duyursun. Yalan ve yanlışın kurbanı edilen milyarlık kitlelere gerçeği haykırsın. İnsanlığı hem zulüm ve baskıdan hem de yalan propagandadan kurtarsın. Sonuçta bütün insanlığa İslam'la buluşmanın yolunu açsın. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.